Bismillah, hamden lillah, esselatu vesselamu ala Resulillah. Değerli takipçilerimiz merhaba. Bugün on iki Ramazan bin dört yüz kırk iki, yirmi dört Nisan iki bin yirmi bir Cumartesi. Günün ayeti kerimesi Bakara suresi yirmi beşinci ayet. İman eden ve iyi işler yapanlara kendileri için altından ırmaklar akan cennetler bulunduğu müjdesini ver. Onlara cennetteki meyvelerden biri rızık olarak her sunulduğunda bu daha önce de bize rızık olarak verilendir derler. O kendilerine benzer şekilde verilmiştir. Ayrıca orada kendileri için tertemiz eşler de vardır ve orada onlar sonsuza kadar kalıcıdırlar. Azim olan Allah doğru söyledi. Günün hadisi şerifi. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Peygamber Efendimiz şöyle buyurdu. Büyük günahlardan kaçınılması halinde beş vakit namaz, iki cuma ve iki Ramazan aralarında işlenecek küçük günahlara kefarettir. Ve günün duası. Ali İmran suresi yüz doksan dördüncü ayeti kerime ile programımızı kapatalım inşallah. Rabbimiz peygamberlerin aracılığıyla bize vaat ettiklerini ver bize. Kıyamet gününde bizi rezil etme. Sen asla sözünden caymazsın. Amin. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.